Bak buna şekil derler aslanım. <laughs> Abi yakalamışız arabayı ya, üstünü açmadan bitirir miyiz be? Şeklimiz olsun. Namımız yürüsün. Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon beş bölümünde ve yepyeni bir hikayeyle sizlerleyim. Adından da anlarsınız herhalde. Hikayenin ismi V on ve Forza Horizon beşteki ikinci hikayemize bununla başlayacağız. Sadece tek bir şey merak ediyorum arkadaşlar başlamadan önce. V on denildiği zaman aklınıza ilk ne geliyor veya hangi araba geliyor abi? Alt tarafta yorumlar kısmına yazarsınız. Hadi başlayalım bakalım nasıl görevler çıkacak? Neler kazanacağız biliyorsunuz. Hepsini üç yıldız yapana kadar devam abi. Daha bir sürü hikayemiz var.
Wow. It's like looking in a mirror, right? I mean, the perfect stunt double is an identical twin. You said you wanted some driving lessons.
Triplere gel.
Get in! Let's go!
Hadi bakalım. Kapışıyoruz mu?
So, there's a new movie, Vanguard Force ten. Yeah, I've seen the teasers, and I had fun driving stunts in the last Right.
Gösteririz tabii. Şoförlük bizim işimiz.
The director is insisting we do our own stunts this time round, so I need to get decent <laughs> after the standard you set on the last one.
Yani aslında
You have to do your own stunts. Oh.
zamanı geldi. Yolu kestirmemiz lazım abi.
Well, let's see what we can do.
üç yıldızlı istiyorsak yolu mümkün olduğunca kestirmeliyiz.
That's, uh, the Stockholm slide.
İlk görev diye fazla kestirmeyecektim ama kestirelim abi. Kestirelim. Hiç bir daha garip böyle saçma sapan küçücük hatalardan baştan başlamaya gerek yok değil mi? Nasıl Vocho hikayesinde bir tane beynim gitti, devreler yandı, bir hata yaptık. Şimdi söylemeyeyim ne olduğunu ki. Eğer Vocho hikayesini izlemediyseniz spoiler olmasın değil mi? Evet, rahat rahat yap. Oo, oo abi ya işte benim şom ağzım böyle bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar benim şom ağzıma alışın yani. Eğer benle yeni tanıştıysanız alışın.
We've already started filming.
Evet.
It's hopeless. I'll never impress Victor Garcia Hernandez as a driver or legitimate <laughs> dramatic actor. Actually, I have an idea. Since, you know, there's a bit of resemblance here.
Alete gel ya.
What if we don't tell anyone and... And, hang on. You do the driving and I do the acting. <laughs> I think we could pull that off.
Biz yaparız aga. Ama çok para isterim ha. Hadi bakalım.
I've got a stunt coming up. Get the costume on and pretend to be...
Hemen hallederiz. Yani. Görevlerin sayısı on iki tane. Hadi bakalım. Sıradan devam.
Don't sweat the dialogue, mate. We'll get that later.
Ses tonuna gel.
You just focus on your driving.
Okay, Mike. Will do. Uh, <clears throat>
Mate, come see me after we cut. I'll get you some lozenges or something. Scene fifteen. Downhill escape stunt sequence. Action! Righto, Victor. And this is the very first shot of the movie, yeah?
Tabii ki de kestireceğiz.
No intro, just straight in with the car chases.
Yoksa gitme yetişme ihtimalimiz yok abi.
Well, you're the genius.
Very good, Mike. I'm in the helicopter. I look forward to seeing what our driver can do.
Hmm, yola dönme zımbırtısı var.
That was Mike Steele.
Ama yola dön diyor da bayağı süre verip yola dön diyor.
Does the stunt direction while Victor is the overall director.
Hiç sorun değil yani.
Seems like he bought it.
Turn around when it is safe to do so.
Aman düz taklamız geldi. iki. Oo, tertemiz düştük ama üçüncüyü atmadık vallahi.
In four hundred meters, turn left. Turn left.
Pataküte geldik tabii yolu kestirince abi. Az önceki görevde de nasıl ama bir kırk istiyordu. kırk sekiz saniyede bitirdik. Uçarım kaçarım.
And that's it! Cut!
Did he buy it? He did. We can make this work.
İşte bu kadar.
Mike and his crew are ready for the next stunt. I snuck away to my trailer to call you. Victor thinks I'm <laughs> preparing.
Buraları bekledim de haritaya girdiğim zaman susuyor çünkü adam. Evet. Hemen abi. Sahne yirmi üç. Bir ağır nakliye aracı hayati öneme sahip bir aracı taşırken harap edilmiş karakolların arasındaki tek güvenli rotayı takip eder. Hadi bakalım. Bize göre fark etmez aga. Biz hepsini yaparız.
Right. Keep it in the river along here, and upright if you can, Frankie.
Alete gel. Kum fırtınası da var. Güzel. İşte bu heyecanlı.
Scene twenty-three. Mad Alex. Action!
doksan yedi kilometre üzerinde kalacağız.
This is Alex's last chance. Without this vehicle, we will not be able to trigger the dimension portal. There will be explosions and many digital things, but the true vehicle and the way you drive make me believe.
Yani sudan gitmeye gerek yok. Ee, zaten sadece abi yoldan gitmeye de hiç gerek yok. Ee, süratin üstünde kal diyor. Ay, sudan zaten niye yavaşlayayım? Yolu da takip etmeye gerek yok. Çok kısa sürede bunu da halledeceğiz.
Surface is rough through here, but push through it. Give it some!
Abi bu alete de böyle arazi yakışır zaten ya. Şuna baksana. Göz gözü görmüyor. Kum fırtınası Meksika'da.
Bayağı kestirdik yolu. Aman kayalar, benden uzak durun.
Brilliant! Uh, I haven't seen that kind of driving for years.
Gerçi siz benden uzak dursanız da ben sizden uzak duramıyorum şom ağzımdan dolayı, doğru. Size suç atmayayım hiç. Bazen görevler oluyor arkadaşlar.
Yes.
Hasar sınırını aşmadan git diyor.
And now through the resistance camp. Let nothing stand in your way.
Veya işte e, yoldan çıkma, şu süreden altında kalma burada gördüğünüz gibi.
Wonderful, Frankie, that's amazing. You truly grasp the essence of the character.
Bazen gerçekten çok üç yıldız almak için uğraştırıcı olabiliyor. İşte yoldan çıkıyor, tekrar yola girmek için sana on saniye falan veriyor. İşte bu kadar.
Victor's notoriously difficult to please, but he loves your driving, Frankie.
Hazırım.
Ready for the next setup?
Hazırım. Görev devam ediyor.
C twenty-five.
Alete gel.
One flew over Cobalt's nest. Action!
Yolda kalın diyor bak.
Now the supplies are delivered.
Az önce bahsettiğim olay.
Alex Cobalt must escape, not from aliens, but from a phantasmagoria of fears and doubts tracing all the way back through everything you have experienced.
Bakın şimdi hemen göstereyim size, bakalım kaç saniye verecek. Oo, otuz saniye veriyor. E tamam abi. O zaman şurada kestirebilirim ben yolu ya. Şurada kestiririm abi.
I don't know what a Phantasmagoria is, but I've whacked a Rally V eight in that thing, so give it the guts.
Rahat geçeriz otuz saniyede.
Barricades and ramps ahead. Keep your speed up.
Oo, sen süremi mi kısalttın benim? Yoksa total bir süre mi verdin bana? Evet. Şurada kestirecektim de kestiremiyorum arkadaşlar çünkü süremi azalttı. Bak mesela bu sanırım yoktu Forza Horizon dörtte. Güzel. Daha sürem var aga. Ne oluyor lan? Ha. İşte böyle ucu ucuna heyecan yaptırırım abi. Böyle adrenalini tavan yaptırırım. Yalnız zaman da azaldı ha. Heyecanı severiz.
And cut! Huh. Where on earth Did you learn to drive like that, Frankie?
İşte bundan bahsediyordum abi. Daha iyi yapabilirdik tabi ama kıtı kıtına olunca abi challenge işte top seviye oluyor.
So, I have some ideas for some improvisation. We could do a scene along the beach, or around the airplane graveyard. I'm not sure which, so you choose.
Gene başladı seçenekli kısımlara. Zaten bir şey fark etmiyor.
Along the beach?
Biz görev olsun. Hepsini yaparız aslanım. Sahne otuz beş A. Hadi bakalım.
Victor has handed this one off to me. He's working on something new for the ending, and that has me worried. Anyways, go for it, Frankie, and let's get this one!
Alıştık bu arabaya.
Improv scene! Beach rush!
Hmm.
Action! We've got debris along the beach. Dodge that, and keep away from the houses. Otherwise there's people who have to edit it all out digitally, frame by frame.
Kelebek gibi uçarım. Arı gibi bile uçarım. Yalnız çok güzel döşenmiş ha mekan. Set iyi olmuş.
Brilliant, kid! I mean, Frankie, sorry, don't know why I said kid there.
Bir şeyleri parçalayıp kırmakta fayda var abi puan almak için. Mesela bu. Ya orman her zaman iyidir arkadaşlar. Ağaca çarpmadığınız müddetçe. üç yıldız yüz bin mi? İyi. Bolca süremiz var abi. Aman taklaya gelme de şuralardan. Başka bir şey istemiyorum ben. Hallederiz. Hallederiz Frankie. Bunları kırıyorduk değil mi? Maazallah patlamayalım sonra. Zaten yaptık sayılır artık arkadaşlar. Bu iş bitiyor. Direkt olduğunda duracağım. Gerçi dursam da devam ettiriyordu galiba. Bir şey diyeyim mi? Duracağım diyorum da bu puan gitseydi ne olurdu abi? <laughs> Hadi abi topla şunu. Heh, tamam. E bu saatten sonrası boş boş takılma. E siz de boş boş izlemeyin o zaman, değil mi? Ben buraları geçeyim, keseyim size. Gereksiz e, görüntü kalabalığı oluşmasın.
Cut! Right, I'll take this footage to Victor.
Evet aga.
Wait till he sees what his superstar, sorry, movie star can do.
Ver üç yıldızımı. Hadi bakayım koçum. Aynen devam.
Right. We've got another stunt. Drop by when you have a moment.
Tabii ki de uğrayacağım. Tabii ki de uğrayacağım. Bakın yerlerini değiştiriyor.
Hayır, ben sıradan devam ediyorum abi. Sırayı bozmayacağım. on iki tane görevimiz var. Beşinciyi yapalım. Ee, yediyi de yapmayı düşünüyorum. Çok uzun bir görev denk gelmezse arkadaşlar. Hani e, mümkün olduğunca bu hikayeyi üç bölüm şeklinde değil, uzun uzun, hem siz de uzun video istiyorsunuz biliyorum. iki bölüm şeklinde yapmaya çalışacağım.
Still not talking, eh, Frankie? What a surprise. Let's get on with it.
Hadi bakalım. Bunun üzerine bir görev daha verecek mi?
Improv scene.
Yo.
Search scene. Action! Yeah, so search is part of the flashback in Act three.
Gene aynı terane.
The script is something. I have no idea how it's gonna work. Just throw the car around a bit or something?
Abi ormanlar, ağaçlar, şu teller. Çok önemli abi bunlar. Bunlar çok önemli. Çok çok daha rahat çarpanınızı katlayıp daha rahat puan kazanıyorsunuz abi. Taktiği gene aynı yapacağım arkadaşlar. Ee, yüz bine ulaştığım zaman e, sonrasını direkt sonuca, finale geleceğim abi. Sonuçta bitirmiş oluyoruz yani. Yalnız burası öbür taraftan daha kolay oldu. Şekil A, topla aslanım ve bitsin bu iş. Oğlum daha iki dakika vardı lan.
And cut!
Evet.
So, who should I tell Victor is really behind the wheel? Kidding, Frankie, I'm just kidding.
Ya biz olmadan yapabilir mi onları? Devam.
Right. We've got another stunt. Drop by when you have a moment.
Şu an var sürem ve zamanım. Hemen bitirelim bu işi. Altıncı göreve geldik aga.
Well, well, well. If it isn't the two masterminds caught in the act. Can't believe I didn't recognize your driving sooner, kid.
Uh, uh, Mike, glad you're here. How do you like this, uh, this dummy the art department made?
Tripcan.
It's, um, it's very realistic.
Save it, Frankie. This is a brilliant idea. But if you're gonna keep Victor in the dark, you'll need my help.
It's nice to be working with you again, Mike.
You can talk.
Hadi abicim ben işimi yapayım.
I never expected that.
Salın beni, işimi yapayım.
Look, get in the car. We've got a big jump to do.
Oo, uçmaları severiz. Ha, buradan uçuracak.
Scene forty-three.
Tamam.
Time travel volcano jump. Action!
Uh, Mike, did you just say volcano jump?
Süremiz var. Bir dakika yalnız.
Come on now, kid.
İlk defa volkanımı göreceğiz.
I saw the opening ceremony. Hammer it up the hill, kid. That stunt vehicle is a Mike Steele special. Custom engine and suspension.
Evet.
Bir acaba mı dedim. Süreyle ilgili sorun yok. yüz metre uçmamız gerekiyor.
Blimey!
Bence hallederiz.
Nice to have a real driver at the wheel.
I heard that.
Now hit the ramp, not the cameras. The D O P gets very upset when we do that.
Hadi aslanım. Hadi koçum. O yüz metre. Bir dakika, bir yıldızlı yüz metre. E üç yıldız kaç?
There we go. Well done.
Oğlum beni heyecanlandırdın şimdi ha.
<laughs> Frankie. Brilliant. Well done. But we keep this between us, yeah? No need for Victor to know.
Aa! üç yüz altmış altı metre. Hemen deneyelim. Hadi koçum. Aa! Hadi aslanım. Hadi aslanım. Vururuz oğlum. Vururuz oğlum. İşte bu. üç yüz seksen dokuz temiz atladık ha.
There we go. Well done. <laughs> Frankie. Brilliant. Well done. But we keep this between us, yeah? No need for Victor.
Araba darma duman olmuş olması lazım zaten. Direkt çarptığı gibi kağıt.
Hey there, kid. We've got a new stunt set up. Drop by when you can.
Evet arkadaşlar. Birinci bölümün son göreviyle sizlerleyim. yediyi de yapacağız bahsettiğim gibi. Çünkü sonraki görevlerde daha böyle zorluk olursa, birkaç kere yaptırtmak zorunda kalırsa bize daha uzun sürer diye ilk bölümde yedi tane görev yapalım. İkinci bölümde de beş tane görevde üç yıldız almaya çalışırız. Hadi bakalım, sahne yetmiş üç bizi bekliyor.
Hey there, Frankie. Uh, no, no, don't talk. We have to protect that nice, bankable accent of yours.
Oo, alete gelir misin?
Get in the car. I'll explain the stunt as we go. Scene sixty-eight. Doctor Strange car.
Arkadaşlar şu an zamanımız olmadığı için arabanın üstünü açamıyorum.
Action! Careful up ahead. Watch the turn.
Buradan gitsek. Denemesi bedava değil mi?
Niye dolanayım? Bak buradan da o yola varırız abi. Bakalım. Tamam, buradan da olur.
Hey, I always have a role in the movies I make. I was Pursuit Beast number two in the one we made in the U K.
<laughs> The one that ran into the wall. I loved that bit.
Very funny, Captain Silent Protagonist.
Oo, terse gittik.
Drive.
Markete gittik. Daha çok zamanımız var ya. Rahat rahat geldik. Hatta size bir şey söyleyeyim mi? Bu görevde size bir şekil yapacağım arkadaşlar. Madem öyle rahat rahat bitireceğiz üç yıldızı almak için. O zaman şeklimiz olsun değil mi? Ama finish noktasına yaklaşırken. Bak buna şekil derler aslanım. <laughs> Abi yakalamışız arabayı ya. Üstünü açmadan bitirir miyiz be? Şeklimiz olsun. Namımız yürüsün. Yağmur yağıyor biliyorum, çaktırmayın abi. Görmemişin ferrosu olmuş dersiniz. Şimdi noktamızı koyabiliriz.
Nicely done.
<laughs> Çok iyi bir finish oldu abi.
Good to be working with you again, Frankie.
Muhteşem oldu gerçekten.
<sighs> Too close by half. Let's get this done.
Aldım üç yıldızımı. Evet arkadaşlar, yedinci görevde de üç yıldızımızı aldık. Toplamda on iki görev gördünüz zaten. beş tane daha kaldı ve o beş tane de bir bölüme daha sığdıracağım. Yani yakın zamanda V on hikayesinin ikinci bölümüyle V on hikayesinde noktalayacağız. Daha başka bir sürü hikaye de bizi bekliyor. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.